Merhaba arkadaşlar. Bugün size bu Lego'yu tanıtacağım. Size bunun bilgisini vereceğim diğer videomda. Lütfen videomuzu izleyin. Like atın, abone olun. Telefondan bağlanıyor. Bunun uygulaması var. Bakın arkadaşlar. Onu siz bulursunuz uygulamayı. Çok güzel. Telefondan bağlanılıp sürülebiliyor motorla. Yapımı 10 yaşı için uygun. Çok iyi hareket ediyor. Birazcık ben pilini biraz bitirmiş olabilirim. Ondan yavaş. Ama almanızı size tercih ederim. Lego seviyorsanız de bu yetişkin düzeyi bir Lego arkadaşlar. Yapamayacağım derseniz almayın. Bakalım. Güzel değil mi arkadaşlar? Bakın. Ben şimdi bunu içeride süreyim. Burada burası biraz dar alan. Ben şimdi bunu içeride süreceğim arkadaşlar. Daha iyi. İyi arkadaşlar.
Çıkmak ister misin?
Böyle sürülüyor. Kumandası da var, isterseniz telefondan göstereyim. Böyle. Çok iyi almanızı tercih ederim, yetişkin düzeyi. Lego motoru var. 10 yaş veya üzeri. Çok iyidir.
Silahlarınızı bırakın.
Hareket sistemi çok iyi. Pili bitecek birazdan galiba arkadaşlar.
İçeri.
Arkadaşlar.
Oldu mu dostum? Evet, yeter. Bu sıfır. Silahlarına.